Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle Para Bilgi kanalı olarak karşınızdayız. Bir RES başvurusu var arkadaşlar. Büyük bir şirketten, önemli bir şirketimizden, takipçilerimizin de sıkça takip ettiği, portföylerinde bulunan şirketin birisi bu. Lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da lütfen abone olup bildirim zilini açınız. Şu anda zor şartlar altlarında bu videoları hazırlıyoruz. Emeğimizin karşılığını tam olarak almamız için abonelerimizin artması gerekiyor biraz da arkadaşlar. Zannetmeyin ki YouTube reklamlarının çok büyük bir geliri var. Evet, Ulusoy Un Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi özel durum açıklaması sevgili arkadaşlar. Özet bilgi: şirketimiz RES Güneş Enerji Santrali projesi başvurusu hakkında yapılan açıklama mı, düzeltme mi, güncelleme mi, hayır, düzeltme mi, hayır, ertelenmiş bir açıklama mı, hayır. Şirketimizin Samsun 50. yıl ve merkez ile Çorlu üretim tesislerinin elektrik tüketimlerinin yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlanabilmesi amacıyla Manisa ve İzmir illerinde toplamda 22.360 kWh'lik gücünde rüzgar enerji santrali tesis edebilmek amacıyla gerekli yasal izinler için resmi kurum ve kuruluşlara başvurular bugün itibariyle yapılmıştır. RES yatırım projemizle ilgili devam eden süreçte gelişmeler oldukça gerekli duyurular yapılacaktır. Kamuoyunun bilgilerine sunarız. Saygılarımızla diyor Ulusoy Un 222.360 kW'lık bir kilowatt E peak hour neyse artık arkadaşlar, bir gücünde bir rüzgar enerjisi santrali tesisi edebilmek için neredeymiş? Samsun 50. Yıl Merkez ile Çorlu üretim tesislerinin elektrik tesislerini karşılama amacıyla Manisa ve İzmir illerinde yapacaklarmış. Ulusoy Un RES başvurusunu resmi olarak yapmış. Arkadaşlar 18.46'da KAP endeks kapandıktan sonra bu KAP bildirisi geldi. Bakalım Ulusoy Un'un son zamanlardaki Borsa İstanbul'daki performansı nasılmış? Evet dostlar, günü 4.21 negatifte tamamlamış Ulusoy Un, Ulu Un. 5 günlük durumda %12.42'lik bir kayıp söz konusu. Son bir ayda ise 26.38'lik kayıp var. Yatırımcısını oldukça üzen bir hisse olmuş son bir ayda 41.40 kayıpla. Evet, BİM'in düşüşü var. Gıda şirketlerinden perakende gıda, tat gıdanın düşmesi var. Burada onları da söyleyebiliriz sizlere. Evet arkadaşlar, Ulusoy Un'u biliyorsunuz. Bu Söke Un'un da iştirakidir ve Söke Un halka arz edildi yeni. Orada büyük bir başarı sağlandı ama Ulusoy'un son bir ayda %26.38 değer kaybetmiş arkadaşlar. Bugün de 4.21 kayıpta kapatmış. Biz burada sadece ne yaptık? Ulusoy Un'un RES başvurusu için Manisa ve İzmir'de yapacağı RES başvurusu için başvurusu yaptığının haberini yaptık arkadaşlar. Lütfen bunları yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.